En son çığırtkan, o lanet olasıca var ya, çığırtkanlarla şeye düşmüştük değil mi? Hatırlıyorsunuz. Çığırtkanlara ne yapacağız ben de bilmiyorum. Metroya girmeye çalışıyorduk. Metroya girerken çığırtkanlar bizi bir türlü rahat bırakmıyordu. Toparlanıyorlar böyle. Bir şey yapıyor böyle. Au, bir şey yapıyor böyle. Ondan sonra toplanıyor herkes. Herkes toplandığı için de biz orada iş yapamıyoruz. Metroya gece girmemiz gerekiyor. Çünkü geceleri iç mekanlar boş. Ancak bu sefer dış mekanlar dolu. Yani tam ara bir zamanı mı yakalamamız lazım acaba? Onu bilmiyorum işte ama bir ara bir zamanı bulup şey yapmamız lazım işte. Onu halledebilirsek bence bu metroya girme işini çözeriz. 11. bölüm başlasın o zaman. Dur. Dosya mevcut bir ancak oyun eski sürümleri bu dosya yüklenmeyecek. Ulan inşallah kayıtlı dosyamız gitmez ha. İnşallah kayıtlı dosyamız gitmez. Giderse nanay. Vallahi giderse nanay ama bakacağız. Bence gitmez. Yani o kadar da artık yıl olmuş. 2022 teklendi yani. Sen de şey yapmazsın herhalde değil mi? Öyle şeyler yapmazsın yani. Bizim kalbimize indirme şimdi. Arada yine bir teklemeler oluyor tabii. Maalesef. Görüntüde bir dalgalanmalar mı var? Oyunun kendinden mi öyle acaba? Onu çözemedim. Yani yenileme hızından mı bendeki yoksa monitörün, yoksa oyunun kendinde mi öyle bir dalgalanma var? Onu kestiremedim şu an. Evet. Bekliyorum abi. Bir tık bekleyeceğim. Bu bizim artık ritüelimiz olsun yani bence. Olmasa da böyle olması lazım. Bir tık bekleyeceğim. 23-21, 23-22, 23-23. Aha tamam. 23-23'te çıkarız diyecektim de çıkamadık. Uğurlu sayı. Abi bu çığırtkanlarla nasıl bir şey yapacağız biz ya? Çığırtkanlar çok çok sıkıntı ya. Lanet olsun size çığırtkan.
Sizin gibi çığırtkana lanet o. O ne lan? Bak şimdi ya. Bak kaç tane şey var orada. O ne abi? Şu ne? Bir dakika, o ne lan? Öyle bir işaret ilk defa görüyorum yalnız. Güncellemeyle mi gelmiş? Ya illa bak bizi şey yapacak. Arkadaş şu oyunda bir kere doğru düzgün hikayede ilerleyelim ya. Sürekli yoldan sapıyoruz. Ananı vey, ne yapıyorsun lan? Kaçkın. Oha. Bu yeni bir, yani oyunda belki vardıysa bile bizim yeni karşılaştığımız bir tür. O zaman abi gidiyoruz. Hop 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 hop. Şuradan. Çığırtkanlara görünmeden. İn atla aşağıya. Atla abi. Çığırtkan var mı? Ay çığırtkanına sıçayım. Ay çığırtkanına başlayayım senin ya. Nasıl bir şey yapabiliriz? Ya içeri girebilsem kapatacağım. Aha bir dakika, bende molotof vardı. Ama molotofu nasıl atacağımı bilmiyordum. Nasıl bu ne? Tek kullanımlık eşyalar. Bu ne? Et tuzağı. De bunları nasıl bırakıyoruz ya? Bunlar ne abi? Tek kullanımlık eşya. Aksesuar diye geçiyor. Tamam, aksesuar kullanımı. Ver bakayım şeye ayarlar. Seçenekler. Oyunun başından beri bir kere aksesuar kullanmadık ya. Yapmamız lazım onu da. İşte aksesuar nasıl kullanıyoruz acaba? İleri git, çömel, zıpla, yürü. Geçiş mi? Yürüyüş geçişi demek istiyor herhalde. Şey. Bilemedim. Dashboard. Geç. Ha, aksesuar kullan. O mouse'un ortasıymış. Ha, tamam. Tamam. Şimdi sizi hallettim birader. Sen bir oradan çığırt bakayım. Ah. Sen oradan bir çığırt. Şimdi geliyorum lan.
Yettim oğlum var ya. Bu çığ... Aha. Yalnız giderek kalabalıklaşıyor burası şu an. Bir an önce buradan tüymemiz lazım. Oo. Ne oldu lan? Aa, gece olduğu için bağışıklık şeyimiz azalıyor bizim ya. Doğru abi. Biz onu bayağı unuttuk da bunlar gelmeye devam ediyor ya. Bunlar gelmeye devam ediyor abi. Durmuyorlar ki. Şu son olsa şu abi mesela. Ulan birinden mantar bulsak ne güzel olacak ya. Ne bu? Heh. Ara şunu da. Var mı başka aranacak? Şunu da ara. Şunu da ara. Onu da ara. Bunu da ara. 1.43 kaldı ya. Ne yapacağız abi? Bunları da ara. Abi. Bunu aramıyorsun, tamam. Şurada hemen bir maymuncuğumuz var. Bir adet maymuncuk. Hemen şöyle bir tek atalım abi. Aha, atamadık. İşte. Döndürdüğümüz yöne tek atıyoruz genelde ama onu becerebilirsek tek atıyoruz. Abi in aşağıya. Onu kapatabilir. Ay dur. Bağışıklık durumu kır. Oğlum insene aşağıya. Oğlum atlasana şuradan. Ben 1,5 dakikada oraya yetişebileceğimi hiç zannetmiyorum ama. 1,5 dakikada oraya yetişebileceğimi hiç sanmıyorum. Yani 1,5 hiç sanmıyorum derken şu yani 1,5 dakikada orada bir tane, orada değil yani bir yerde bir tane ultraviyole bulabileceğimi hiç sanmıyorum. Nereden gideceğiz oğlum? Kaldı 55 saniye, hadi bakayım.
Öldük. Vallahi öldük. Peki bir şey diyeceğim. Bir dakika. Biz üretim yapamıyor muyuz abi? Ultraviyole mantarımız yok mu bizim hiç? Ha, galiba yok. Ne yapıyor? Kaslara enerji verimli kullanılması sağlayan bir şey bir şey bir şey. Patlayıcılar, takviyeler, kuvvetli bir ağrı kesicidir. Biz bayağı nalları diktik şu an. Konserve kutuları, pigmentler, kablolar, hurdalar, bir şeyler bir şeyler. 38 saniye kaldı. Şu an bayağı nalları uçurduk yani. Keşke, aha. Abi 20 saniyede bir tane ultraviyole ışığı bulabilir miyim? Bulabilirim lan. Vallahi bulabilirim ha. Dur hadi bakayım.
I'm in the tunnel.
Damn it. God damn it.
Now watch out for the infected. There might be a few, or a few dozen.
Hadi. 16 saniye. Lan.
I'm already in the PK base.
16 saniye yok.
I'll throw a UV flare through the vent and you'll see how to get to the main station.
Patladık. Vallahi patladık. Aha biz de dönüşüyoruz şu an ha. Vallahi biz de dönüşüyoruz. Dur bakayım. Oğlum biz de dönüşüyoruz ha. Bağışıklık değerini azaldı diyor. Tamam. Abi ben nereye gideceğim? Gözünü seveyim. Şuradan geçiş falan yok mu? 20. Ha bir dakika şuraya gidelim. Ulan ya. Tünellere ulaş diyor abi. İlaç menümüz var mı? Aa ilacımız var lan. Şey olunca ilaçtan yemeye başladı bak. Abi. Burada son hikaye noktasında diyelim. Umarım ki öyle yapabilir. U. Q. Vermiyor musun bunu şimdi bana? Bu niye vermiyor? Neyse.
I'm in the tunnel.
Ha tüneldeyim. Ha iyi lan. Güzel.
Now watch out for the infected. There might be a few, or a few dozen.
Güzel. Buradan başlattı. Ay.
I'm already in the PK base.
Dayı bir gitsene ya.
I'll throw a UV flare through the vent and you'll see how to get to the main station.
Ne diyor abi? Bir şey katacakmış. Ultraviyole fişeği. Şurada bir tane maymuncuk var. Hadi gelmeden şunlar açalım.
Ay. Hadi be abi. Adamlar geldi zaten. Oha, o ne lan? Ne bu? Masa ayağı. Ver bakayım. Ha, iyi, benim farkımda değiller şu an. Şu an beni fark etmediler. O yüzden sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama. Aa, burası da maymuncuk. Yapma bunu. Bunu yapma işte, bu kötü. Bu sıkıntı şu an. Şu an bu sıkıntı abi. Başka gelen var mı? Başka gelen yok. Ver bakalım maymuncuk. Ah be kardeşim, ben niye bu kadar acele ediyorum ya? Evet. Kaldığımız yerden devam. Dur ya bir saniye. Heh. Tamam. Şu an sıkıntı yok. Heh. Bir şeyi kontrol ettim de. Evet. Yalnız burada aha. Direkt bizim bu Hako'nun şeyine gitmemiz lazım ya. Vallahi oraya gitmemiz. Dur bakayım. Hako'nun oraya gitmemiz lazım bizim direkt. Aç bakayım şurayı. Heh. Bunlar o gece uyurlar mıydı? Uyuyanlar mıydı? Neydi? Uyur gezerler miydi? Yedi uyur. Neydi oğlum lan? Birader bir sakin. Uyuyan güzeller. Heh, uyuyan güzellerdi galiba. Ay çok güzel parça aldık ha. Vallahi çok güzel parça aldık. Ona nereye gitti lan? Şu değil mi? Ha. Bak bak bak. Hı. Dayı sen akıllanmadın galiba. Dur bakayım. Şuradayız. Hop. Şimdi buradayız. Adamın üstünden atladık ha. 1.45. Buradan. Bak çarptığımızdan da ayaklanıyorlar ha. Fena.
Pis ortamlar ya. Bütün şehri kaplamışlar abi. Bunlar burayı şey yapmadan kapıyı da açtırmazlar bana. O yüzden bir dakikamız var. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yine öleceğiz ha. Oradan da değilmiş ki. Geç şuradan hızlı hızlı hadi abi. Elektrikli parçalar. Koş abi, koş abi, koş abi.
Hakon, I got to the flare.
Oh.
Look around. The technical tunnel to the main station should be well lit.
Oh. Ultraviyoleye geldik sonunda.
I've already lured the guards upstairs.
Marazları uzaklaştırmak için yem kullan.
I'll chat them up when you get inside.
Nereye uzaklaştırmak için ama? Dur bakayım. Çivili sopa. Al bakayım. Oğlum Hakon var ya adamsın he. Bırakmasan sen bunu biz orada pişmiştik yani. Aa. Bir dakika. Biz o yemi attık abi. Tamam ben karışmıyorum size. Böyle. Burada da ultraviyoleye girdik tekrar. Hadi be abi. Hah. Ultraviyolenin etkisi de azaldı herhalde. Hemen şey oldu bak.
Oh, shit.
Al işte. O lanet olası... Ay geldi. Lanet olası kanalın etrafını çerçeve yapmamışlar görüyorsunuz.
Hakon! I have a situation here.
Hakon.
Hakon!
Bizi bitirmeye geldiler Hakon. Bu neymiş abi? Marazlı hatırası. Çok ağır yalnız ya. Üf. O ne oğlum, ne yapıyorsun ya? Açılmıyor değil mi? Ay. Sen gel buraya bak. Beni sinir edenlere şöyle geliyorum hop böyle. Maymuncuk. Bak bunu açtırmazlar da bize.
Burada bir şey var mı? Bu da maymuncuk. Oh, yine ultraviyole. Nilo kim lan? Ya da Nilo. Kim oğlum bunlar? Heh, şuradan çıkacağız yine. Peki biz bunların isimlerini nereden biliyoruz? Bilmiyoruz tabii. Sallıyor muyuz yani o zaman?
Do you know?
Aa, gece bitti mi? Çok güzel. Dur bir. Şöyle. Yine şey yapamadım ya. Aa, Hakon. He, Hakon'un arkadaşlarıyım. Yo, Hakon'un arkadaşları değil bunlar. Şeyler. Barış muhafızları büyük ihtimal. Şimdi biz büyük ihtimalle oradan girip onları tarumar edeceğiz oradan. Hakon onlarla böyle şey yapıyor yani. O oyun oynuyor bir nebze de olsa bir şey yapıyor. Yani dikkatlerini dağıtıyor işte.
Hakon, I'm inside.
5 packs. Think about it, and I'll be right.
5 paket mi?
I'm on the platform.
Ha, o şifreli mi konuşuyor lan?
Open the airlock. I'll be there in a second.
Burayı aç bakalım. Bu işte open door.
Damn.
Hava kilidi. Aa. Hop. Oğlum bizim silahımız yok mu biz? Niye adamın vurmasına izin veriyoruz? Çatır çutur indirdiler bizi baksana ya. Böyle iş mi var oğlum?
Where did he come from? He was wandering through the tunnels.
Tünellerde dolaşıyordu pazarın köy. Pazarın köylüsü mü?
More like a renegade spy.
Doesn't look like a renegade.
Onlara benzemiyordu. Muhaliflerin şeyi, casusu. Ya ne casusu be kardeşim. Biz de kendi halimiz. Aa, kelepçe vurmuş. Şey yapmışlar bize. Kendi halimizde bir vatandaşız ya. Bizim derdimiz o bilim insanının müsveddesini bulmak. Tırnak içinde yani.
He's awake.
Kendine gel. Aa, şey yapalım mı? Marazlanıyormuş numarası yapıp aslında bunları bir tırstırabiliriz.
What were you doing at our base?
Üstümüzde ne? Bu üst mü şimdi?
I'm only trying to get to the city center.
The center? <laughs> The tunnel's gonna be closed until you hand over Lucas's killers. Bizarre scum. How is it that you lot saw nothing, heard nothing, and you managed to forget about the ban on passage?
Maybe we'll start punishing you by cutting off your hands. That would improve your memory, huh? What were you doing 4 days ago?
I'm a pilgrim. 4 days ago, I was 100 kilometers away.
Enough, Anderson. We need the truth, and you won't get it through coercion.
But Commander Lucas always said...
Lucas is dead, and now I'm in command. You've read the reports. A pilgrim appeared in the bazaar yesterday.
Pazara bir gezgin gelmişti. Belli ki doğruyu söylüyor.
Looks like he's not lying.
E biziz işte o, aynen.
Leave us, Sergeant. I want to talk to him alone.
İnanmıyor da ya. Vay arkadaş. Bak ben sizin işinize yararım ha. Ama siz de beni görün yani, bir karşılıklı böyle.
Where did you come from?
Nereden geldin?
From Crossdale River.
That's over 1,500 kilometers from here.
Tamam, 4 gün önce işte.
It's actually more than 2,000. The freeway bridges collapsed. There are no straight paths.
And you've managed to make it so far away. Impressive.
Oğlum gezginiz diyoruz ya.
What's it like out there these days?
Çok güzel vallahi. Herkes çok mutlu. Ekonomi çok güzel.
What's it like outside the walls? You never know where danger's going to come from. Always new territories, new threats.
Herhalde.
You came here to take shelter.
Sen de buraya mı sığındın yani? Hayır, sığınmadık abi.
I came here because I'm looking for someone. And a lot of people are said to have survived in Villedor.
You're looking for someone. Maybe I can help you, but not for free.
I'm used to trading. What do you need?
No nonsense.
Zaten ticarete değil, biz
That's good. The tunnel will be closed until I find our commander's murderer, Commander Lucas.
ayakçılığa alışığız yani.
His body was found in the bazaar, horribly mutilated.
Cesedi pazarda bulundu.
The people of the bazaar aren't making this easy. They're proud and loyal.
Kimseyi de ele vermiyorlar.
They refuse to turn anyone in. But Command has lost his patience. I have orders from the top, Pilgrim. If the inhabitants of old Villedor continue to revolt, our army will come here and burn the bazaar to the ground.
Eski Villedor sakinleri baş kaldırmaya devam ederse ordumuz müdahalede bulunacak ve pazarın altını. Hadi be kardeşim ya.
Now, I'd rather avoid that.
What do you need from me?
Ne istiyorsun abi?
Lucas had a weapon, a rare set of brass knuckles called the Lazarus. This is the key to finding the killer. If you learn anything about the Lazarus, tell me, and I will most certainly return the favor.
Lazarus ha? Bakarız abi. Sıkıntı yok.
It's worth a lot, and we didn't find it on his body. I think someone from the bazaar may have appropriated it.
Marazlanayım mı? Şöyle. Tamam, deneyelim hadi bakalım.
Okey.
So if I find that weapon, you'll let me through to the center?
Aynen. İzin vereceğim mi vermeyeceğim mi?
It's not that easy.
O nasıl ya?
Villedor suffered much. First it was isolated from the outside world because of infection. Then the walls became its salvation. But people here learned not to trust easily. I won't open the passage until I've caught the killer.
Ayda. Şimdi çıkacağız bir de katil arayacağız ha.
But if you can find the Lazarus, I'll remember that.
Şu alnındaki bir mühür gibi mi bir şey mi abi?
You'll be the first one through once justice is done.
Sounds as if I have no other choice.
Hadi bakalım.
I'll try.
Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ay ay. Tam deneyeceğiz.
Look around.
Sorup soruştur.
Ask people.
Ve sakın elin boş dönme.
And don't come back empty-handed.
Hadi bakalım.
Good luck.
Good luck. Sana da good luck. Good luck and good night. Hocam. Bir de tuvalete... Sorgu odası burası mı lan? Tuvalet mi sorgu odası?
Going melt again.
Vay anasını. Adamların sorgu odası bir tuvalet.
You have to chill out.
Gerçi metroda da çok şey yapmamak lazım.
There is the more you do,
Bu kim?
I haven't seen a uniform like yours before.
I'm a carrier.
A carrier? What's that?
Aa.
I belong to the Carriers Guild.
Ha, Kuryeler Birliği.
I'm one of many.
If there's so many of you, why haven't I seen your uniform before?
Madem çok üyeniz var, neden bunu gizli çalışıyormuş?
We're discreet. We're entrusted with valuable information and therefore keep a low profile.
Now, your profile isn't so low right now.
Ulan çok gizli bilgiler taşıyorsan
Indeed, our headquarters are located in the center, and the only passage right now goes through the subway tunnels.
ben bir kuryeyim diye niye söylüyorum bize de, ama gerçi üniforması da var bir tarafta.
The Peacekeepers control the passage and aren't letting anyone in or out of the center right now.
Onlar da merkezi tamamen kapatmış durumdalar. O Lucas'ın şeyi sıkıntı.
Until they do, I'm stranded.
Aha, o da bu eleman da kalmış.
That sucks, especially since I'm in need of some information.
I can't help you.
Ver bakalım.
We have a strict code of confidentiality. Only our guild master would be authorized to share information.
Tamam, o zaman bana birlik liderini şey yap. Ayarla.
And he's the one I should talk to. Any other ways I can get into the center?
Not that I'm aware of. On the surface, the border of the center is a no man's land. It was devastated in a chemical attack, cutting this district off from the center. The air and ground are poison. Only the most freakish of monsters can survive there.
Damn. Well, I'll have to find a way. Somehow.
Good luck.
Vay anasını. Hadi bakalım.
Hey, Hakon, are you there?
O zaman 11.
Aiden, buddy.
bölüm burada bitsin.
Good you're alive.
Yeah, I got caught and questioned.
Good.